Arkadaşlar merhabalar. Bugün 14 Temmuz 2022 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Sizlere şimdi kısa bir videodan bir paragraf dinleteceğim. Onun üzerine kısa bir analiz yapacağız. Şununla ilgili yine hep diyeceksiniz ki mesela bazıları diyor ki ya işte takmışsınız masonlara, bununla gidiyorsunuz diye. Yani bazen insan kendisinden şüpheleniyor. Allah Allah diyoruz. Bu kadar mı abartıyoruz? Ama yeni bir bilgiyle karşılaşıyorsunuz. Hayda. Durum sahiden ciddiymiş. Arkadaşlar, Profesör Ahmet Şimşirgil. Şimdi birazdan göstereyim kendisini. Tekrar hastalanmış, geçmiş olsun. İşin ilginç tarafı, bu açıklamayı yaptıktan sonra, masonlarla ilgili bu açıklamayı yaptıktan sonra yine tekrar hastalanmış. Daha önceden yoğun bakım dönemi vardı. Osmanlı profesörü, tarih profesörü biliyorsunuz. Kemalizme fazla dokunmadığı için dokunmadılar buna. Fakat bir televizyonda bu açıklamayı yaptıktan sonra hastalandı. Şu anda yani geçmiş olsun, Allah şifa versin ama ilginç. Şimdi orada diyor ki Ahmet Şimşirgil, İlahiyat Fakültesi, bakın arkadaşlar, İlahiyat Fakültesi, din yani din. Yani Kemalizmden bahsediyoruz. Hep bir tarafı topal kaldı. Artık onu fark ettim, fark etmeye başladım. Arkadaşlar soruyorlar bana Kemalizm ne zaman biter diye. Şimdi bir şey böyle karşılıklıdır. Bir tarafını eleştirip de diğer tarafını ihmal edersen bu şeyini, hayatını sürdürür. Yani birbirini tahkim ediyorlar bunlar. İşte Kemalizmle artık o nasıl bir dinse, nasıl bir dincilikse bu birbirini tahkim ediyor. Yani sadece birisini eleştiren, bunu artık vurgulayacağım. Sadece bir tarafı eleştiren provokatördür. İkisine de adil yaklaşan, objektif analiz eden tamam, samimidir. Şimdi oraya geleceğiz. Gelmeden önce Ahmet Şimşirgil diyor ki, Ahmet Hoca, Türkiye'de ilk kez İlahiyat Fakültesi, Ankara İlahiyat Fakültesi kuruluyor. Ne zaman kuruluyor işte? 1949. 49. Yani 1923'te TC kurulmuş. 1923 TC kurulmuş. Aradan 26 sene sonra İlahiyat Fakültesi kuruluyor. Bakın yine boş bırakmıyorlar. Hiçbir alanı boş bırakmıyorlar. Ne diyor biliyor musunuz? Çok alıcı bir şey. Bütün profesörleri diyor, İlahiyat Fakültesi'nin bütün profesörleri diyor, masondu diyor arkadaşlar. Masondu. Sadece bir kişi hariç, O da yurt dışından gelmiş zavallı garibim Bosnalı, namaz kılan ve mason olmayan Profesör Tayyip, yani bizim Tayyip değil, Tayyip Okiç. Tayyip Okiç. Onu da göstereceğim. Evet. Şimdi hiçbir alanı boş bırakmıyorlar. Birkaç örnek vermiştim. Şimdi hocamızı bir dinleyelim bakalım şöyle kısaca bir dinleyelim. Bakın kayda geçsin. Kayda geçsin. Ondan sonra Kemalizm ve masonluk, masonik Kemalizm diyoruz değil mi? Şimdi demek ki bu iş şey değil, efsane değil. Yani abartılı değil. Her yeni bilgi bize biraz daha suratımıza vuruyor bunu. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu işin çözümü her şeye sorgulayıcı bakmak, sorular sormak. Sakın ha, birileri bana diyor yok efendim din eleştirilmez, şu eleştirilme. Yok abi, öyle şey yok. İşte geldiğimiz nokta, buyurun. 1949'da İlahiyat Fakültesi kuruluyor, hepsi mason. Bunların yaptığı bir din var. 49-50 diyelim, 72-73 sene bize ne öğretildi? Bu tesbih diyoruz mesela. Namazlardaki 33. Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber 33. Kim soktu bunu? İşte 99. Kim soktu bunu? Farkında olduğumuz veya olmadığımız neler soktular? 6666 ayet dediler senelerce. Sonradan geri aldılar, 6226'ya indiler. Aradaki işte kaç? 400 nereye gitti? 400 bir yere gittiyse hani Kur'an tahrif edilmemişti. Tamam mı? Bir sürü soru. Bu işin çözümü sorgulamak, sormak. Başka türlü yok. Çünkü Masonik Kemalist sistem bu alanı boş bırakmamıştır. Evet, hocamızı bir dinleyelim bakalım. Arkadaşlar hazır mıyız? Bakın şimdi. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil, tarihçi, yazar, Ankara İlahiyat Fakültesi, yani TC kurulduktan sonra kurulan ilk ilahiyat. Neden bu kadar beklendi? O da ayrı soru. 26 sene beklenmiş. Beklendikten sonra bütün profesörleri mason, demek ki bir şeyleri biz abartmıyoruz. Buyurun abi. Bu arada 15 Temmuz'dan sonra, 15 Temmuz operasyonundan sonra, onu da oraya geleceğiz. Mason locaları 3000 yeni üye kaydetmiş. 15 Temmuz operasyonuna bir de bu gözle bakın. Evet, buyurun.
Ama o 1949 ürünü olan bir nesil bugün eğer bir yerlerde herhangi bir makamı işgal
1949 ürünü olan o nesil, yani o mason profesörlerden çıkan nesil, onlar da ne yaptı? <coughs> Öğrenciler şey yaptı değil mi? Profesörler şunlar bunlar. 70 senedir bunlarla biz şey yapıyoruz, ne derler? Geçiniyoruz. Arkadaşlar bu 1949-1950 hiç şey değil. Biliyorsunuz Amerikalılarla anlaşma yapılan Fulbright anlaşması da o dönemlerde. Yani hiç alanları boş bırakmamışlar. Buyurun.
ediyorsa bu gibi zehirlenmeleri de pek doğal beklemek zorundasınız.
Kurucularının tamamı masondu. Ben
Arkadaşlar duydunuz mu? Bakın yani hadi ben söyledim de bu sefer bak tarihi bir kayda geçiyoruz. Silerler milerler. Kurucularının tamamı masondu diyor. Devam edelim. Ankara, Türkiye'de ilk kez kurulan Ankara İlahiyat Fakültesi'nin kurucularının <clears throat> hepsi masonlu, bir kişi hariç garibim Tayyip Okiç.
dekanına dedim ki bana laf söylemişti. Ben bunu bir yerde yazdığım zaman bana ağır bir hakaret etmişti. Dedim ki henüz Ankara işte siz üniversitenizin, fakültenizin internet sayfasından habersiz bir zavallı dekansınız dedim. Açın 1949 yılındaki dersleri, doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum görün. Bir şeyi daha görün. Kurucularının tamamı mason.
Acı reçete.
Buradan ne çıkar? Burası nereye götürür?
Buradan bugünkü din çıkar arkadaşlar. Artık hangi dinse. Yani buradan bugünkü din çıkar. Yani bizde bir şeylere oturtmayan, kafamızda bir şeylere, bir yerlere oturmayan din çıkar. Evet. Kemalizm bu alanda boş bırakmaz dedik size. Anlattık. Masonik Kemalist sistem bu alanda boş bırakmaz. Ne demiş Nevzat Tandoğan? Ankara valisi Mason Nevzat Tandoğan ne demiş? Komünizm gelecekse bile onu biz getiririz demiş. Yani adam ne getirirsen o getir, onlar getirir. İlahiyatı da onu getirir, dini de o getirir, İslam'ı da o getirir. Sana bırakmazlar. Hiç kendi kendine gelin güvey olma. Buyurun.
Hatta oradan yetişen bir hoca daha sonra yazmıştı. Bizim zamanımızda Tayyip Okiş'ten başka namaz
Tayyip Okiç arkadaşlar. Şimdi birazdan onu göstereceğim. Tayyip Okiç. Sadece namaz kılan ve mason olmayan tek profesör.
yoktu falan demişti ilahiyatta. Ankara İlahiyat'ta Tayyip Okiç, o da dışarıdan gelmedir.
O da Boşnak.
Boşnaktır. Ondan başka namaz kılan adam yoktu diye kendisi de bunu söylemişti.
Alın siz.
Daha sonra hatıralarında.
Peki.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ama geceye damga vuran şey konu notu 1949. İlk kez duyuyorum.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar bakın ilk kez duyuyorum diyor Sabri Balaman'da. Acı reçete 1949. Vay be, hep bunu bizden sakladılar. Şimdi arkadaşlar şuraya bir ne olur ne olmaz. Peki tamam. Şeyi göstereyim ben size. Tek şey olmayan, <laughs> mason olmayan Muhammed Tayyip Okiç'miş arkadaşlar. 1902'de Gračanica, Bosna Hersek'te doğmuş. 1977 10 Mart'ta da Ankara'da vefat etmiş. Şöyle bir de görsellerine biraz bir daha bakın varsa. Evet, bu kişi. Evet. Arkadaşlar bununla ilgili de kısa bir video yapacağım ama ben yine de madem hazır masonlardan söz açılmışken bunu da araya koyayım. Bakın yine boş bırakmıyorlar. Yani operasyonları bile boş bırakmıyorlar. Bakın 15 Temmuz'a. Mesela şu anda Cumhurbaşkanı'nın danışmanları arasında birçok mason var mesela. Tamam mı? 15 Temmuz'dan sonra da. Bakın masonlar 15 Temmuz'dan sonra 3000 yeni üye daha yaptı. Bunu kenara koyun. Bu bunun başlığı değil bu konunun. Şimdi Ahmet Şimşirgil hocamız, Profesör Ahmet Şimşirgil. İşte bu resimleri, bu bilginiz olsun. Yani o bilgiyi veren, paylaşan. Ama kötü haber mi? Son dakika Ahmet Şimşirgil'den kötü haber. Ne olmuş? Bilgiyi paylaştıktan sonra ertesi gün hastaneye şey yapıldı. Kaldırıldı. Ha, bu geçen seneki Covid yalanı. Peki. O da tamam. Evet arkadaşlar. Ahmet hocamızın o cümlesini bir daha böyle tarihe not düşelim. Ne olur ne olmaz biliyorsunuz internetten, Google'dan, şuradan buradan çok rahat sildiriyorlar. Onu bir daha not düşelim ve bağlayalım bugünlük konuyu.
Yani bizim müfredatımızın, eğitimimizin elden geçmesi lazım.
Ama
Müfredat mesela Fulbright Antlaşması da 1949-1950 elden geçmesi lazım tabii.
o 1949 ürünü olan bir nesil bugün eğer bir yerlerde herhangi bir makamı işgal ediyorsa bu gibi zehirlenmeleri de pek doğal beklemek zorundasınız.
Evet. Bu arada şeyde bir öğrenci söylemişti bana. İlahiyat fakültelerinde olsun, üniversitelerde olsun mesela bazı profesörler şey diyormuş mesela, hilafet İngiltere'de, kraliçede diyormuş mesela. Bakın böyle oynamalar da yapabiliyorlar. Onunla ilgili video yapmıştım, hatırlarsınız.
Kurucularının tamamı masondu.
Bitti. Kurucularının tamamı masondu.
Ben dekanına dedim ki bana laf söylemişti. Ben bunu bir yerde yazdığım zaman bana ağır bir hakaret etmişti. Dedim ki henüz Ankara işte siz üniversitenizin, fakültenizin internet sayfasından habersiz bir zavallı dekansınız dedim. Açın 1949 yılındaki dersleri, doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum görün. Bir şeyi daha görün. Kurucularının tamamı mason.
Evet. Arkadaşlar bu Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin web sitesi. Şöyle girdik. Logosuna bakacağız. Logosunda 1949 diye yazıyor. Bir de bakarız logosuna. Fakat 70. kuruluş yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin ilahiyat markası olarak <laughs> tescillediği Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi. Hayda! Böyle bir üniversiteyi, yani mason profesörlerin kurduğu üniversiteyi Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilahiyat markası olarak tescillemiş. Düşündürücü. Karışmıyorum. Şimdi bir bakalım yine tanıtım filmine. Arkadaşlar logosu bu. Bunu bir bilen arkadaşlara bir soracağım. Masonik şey var mı diye, işaretler var mı diye. Ankara Üniversitesi AÜİF İlahiyat Fakültesi 1949. Şimdi tekrar bakıyorum videoya. Arkadaşlar bir de böyle ilahi müzik koymuşlar. Yani şurada duvarlarındaki işaretler, bunları da arkadaşa göstereyim, bilen arkadaşa. Şu tür işaretler var. Buyurun arkadaşlar. Böyle başörtülü, başörtülü, başörtülü kızlar. Yani bunlar hiç burada buranın herhalde bilmiyorum bu çocukları Kökeni masonların kurduğu bir üniversitede okuduklarının acaba farkındalar mı? Buyurun. Bunlar piyasaya çıkacaklar böyle İslamcı diye, Müslüman diye çıkacaklar. Çok rahat Yeşil Kemalist olabilecekler. Hiç gocunmayacaklar bile. Belki mason da olacaklar. Nevzat Yalçıntaşlar gibi, işte Ekmelettin İhsanoğulları gibi, yani buradaki şeyde İngiltere'deki neydi, Exeter Üniversitesi'nden mezun olan, İslami bölümden mezun olanlar gibi. Ah ulan ah. Arkadaşlar videoyu veremiyorum. Telif melif olur diye. Oradan dinlediklerimi söylüyorum. Ülkenin en köklü kuruluşuymuş ilahiyat alanında. Gördünüz kökü. Kökü gördünüz. Bir de objektif yaklaşıyormuş şeye, konulara. Nasıl objektif yaklaşırsın ki? Yani senin bir tarafın var. Nasıl objektif yaklaşmak ne demek? Devam edelim. Arkadaşlar bakın şeyde duvarda resimler var. Sanırım bunlar galiba. Kurucu profesörler bunlar galiba. 1952-1953. Evet, bunlar neyse incelemek lazım siteyi. Arkadaşlar günümüze kadar 10.000 mezun vermiş. Tamam mı? 10.000 mezun. Yani ortada dolaşan 10.000 tane böyle ne derler yüzen bomba. 2000 kişi lisansüstü eğitim vermiş. Yani bunlar haliyle işte profesör oldular. O onu doğurdu, o onu doğurdu, o onu doğurdu. Bakın. Arkadaşlar kütüphanesi de en eski, en köklü şeyiymiş. İlahiyat fakülteleri içerisindeki kütüphaneymiş. Şimdi sen profesörlerini seçiyorsan, değil mi? Masonlardan seçiyorsan, bu kitapları seçmediğini ben nereden bileyim? Bazılarını sansürlemediğini nereden bileyim? Ben sana nasıl güveneyim artık? Değil mi? Yani bir mürekkep yalamış olarak, naçizane çizer yazar olarak vesaire olarak ben sana nasıl güveneyim kütüphanene? Senin profesörüne güvenmiyorsam, yetiştirdiklerine güvenmiyorsam. Arkadaşlar şimdi ben bazen top sakal bırakıyorum. Şey yapıyorlar bir ara kızıyorlardı bana. İşte buyurun bakın İlahiyat Fakültesi'nde bir profesör ve top sakallı. Bana niye kızıyorsunuz yani? Ha? Ki benim alanım değil yani ilahiyat. İstediğim gibi takılırım. Yani buyur işte. Önce buralara bakın siz.
Buyurun arkadaşlar, işte bir İlahiyat Fakültesi'nin amfisi, başörtülü, türbanlı kızlar, işte sakallı erkek öğrenciler. Bakın bunlar acaba kaçı biliyor bir masonların kurduğu bir üniversitede, fakültede okuduklarını kaçı biliyor? Veya analiz edebiliyorlar mı acaba anlattıklarından nasıl zehirleniyorlar veya şey yapıyorlar, etkileniyorlar, olumlu olumsuz. Sorgulayabiliyorlar mı bunu? Yani düşünün, medya mensubu bile diyor ki ilk kez duydum diyor 1949 Ankara İlahiyat Fakültesi'nin masonlar tarafından kurulduğunu. Arkadaşlar burada bir cümle geçiyor. Siz de izlersiniz. Diğer ilahiyat fakültelerini örnek teşkil edecek şekilde çalışıyorlar. Model yani. Burası şey, buraya bakıyorlar. Yani demek ki o zaman diğer ilahiyat fakülteleri de buranın kontrolünde. Model buysa artık düşünün. Yani onun için ilahiyat profesörleri, doçentleri, bilmem nesi çok rahat istediği manipülasyonu yapabiliyor. Kraliçe halifedir diyebiliyor mesela. Vay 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 vay. Uluslararası İlahiyat Bölümü de açılmış. Ayrıca İngilizce İlahiyat Bölümü de açılmış. Bakar mısınız? Şeyden, tikel, tekelden tümele, ufaktan büyüye doğru büyütüyorlar. Bakın buradan kontrol mekanizması oluşturuyorlar. Uluslararası, yani Fethullah'ın okulları gibi bir yerden bütün ülkelere yayılıyorlar. Düşünebiliyor musun? Kontrol eğer onlardaysa bitti. Sadece şey kalmıyorlar, ülkede kalmıyorlar, yerel kalmıyorlar yani. Yereli zaten halletmişler. Yereli halletmişler. Şimdi uluslararasını halledecekler. Evet arkadaşlar, bugün 14 Temmuz 2022 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Konumuz Türkiye'nin ilk kurulan fakültesi, İlahiyat Fakültesi, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin kurucularından bahsettik. 1949 tarihinde hepsinin mason olması bir kişi hariç Tayyip Okiç. Yarın 15 Temmuz operasyonu, 15 Temmuz operasyonundan sonra 3000 yeni kişi daha locaya katılmış o şevkle. Bir ara şey yaparız, bahsederiz. Peki arkadaşlar, kolay gelsin.